Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biz vicdansız değiliz ki. Senin müdürün benim arkadaşım dedi. Şurada bekleyin birkaç kişi düşsün, aslında bu oluyor. Ben arkadaşı olduğunu biliyorum. Kadınların benim müdürüm senin gibilerle arkadaşlık eder. Erkeklere göre nasıl söylenir? O doğru tabiri kullanmaya çalışıyorum da.
Çırpınışını izliyorum.
Ha, izle izle. Ya şimdi burada eğer doğru ifadeleri kullanmasak başımıza çok şey gelebilir.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ya benim dayım emniyette.
Dayısı emniyette olan var, siyasi olan var. Tabii ki var. Yani her insanın bir yakını olabilir.
Sürdürmekle tehdit eden oldu mu?
2000'li yıllarda bir seçim dönemi, seçim arefesinde hani bilirsiniz ya mahallelerde veya işte bölgelerde seçim irtibat büroları falan olur. Bir gün onun dağılımına denk geldik gece. Hangi parti olduğundan hatırlamıyorum. Siyasi partinin bir tanesi. Bir tanesine ceza uygulamak zorunda kaldık. Yani eksikleri var. Oradan girdi, buradan girdi. Olmadı. Şey yapamadı, aşamadı bizi. Biz bunu yapacağız, uygulayacağız cezayı. Sonra bana dedi ki senin müdürün benim arkadaşım dedi. Ben biliyorum arkadaşı olduğunu. İş o tarafa da geldi. Ben arkadaşı olduğunu biliyorum. Dedim ki aradı bu arada. Gece çok geç bir saat. Yani 2-3 aradı. Karşı taraftan alo sesi geliyor ama ben hala telefon almadım. Al dedi, müdürün telefonda dedi bana. Ben dedim ki arkadaşım benim müdürüm çok kaliteli bir adam dedim. Beyefendi. Senin gibi birisiyle arkadaşlık etmez dedim. Ama ben sesli söylüyorum. Karşıdaki de duysun. Yani benim buradaki amacım gerçekten müdürüm olduğunu biliyorum. Onunla o polemiğe girip hem onu hem kendimi zor durumda bırakacağım yoksa. Benim müdürüm senin gibilerle arkadaşlık etmez. Benim müdürüm çok beyefendi bir adam dedim. Benim o telefondaki kişinin ben müdürüm olduğunu inanmıyorum dedim. Sonra telefonum kapandı galiba. Bu diyalog bitti. Ben işlemimi yaptım. Vatandaşı da gönderdim. Her zaman olmuyor bu. Yaklaşım çok önemli. Emniyette bir yakınınız olabilir. Ama burada önemli olan o değil ki. Sizin yaklaşımınız aslında. Yani durumunuzu doğru bir şekilde beyan ederseniz ve bu ihlal edilen kuraldan herhangi birisi zarar görmemişse ve benim bunu absorbe etme şansım varsa zaten biz de bir insanız. Yani biz de buradan çıkınca halk oluyoruz. Bize de birileri bu müeyyideyi uygulayabilir. Yani burada vicdan da söz konusu ama yaklaşım tabii ki önemli. Emniyette dayısı varsa onun dayısı var ama ben kendim oradayım.
Ceza keserken vicdan yaptığın oldu mu hiç?
Çok. Yani yaparsın. Biz vicdansız değiliz ki. Bir gün hiç unutmuyorum, Malatya'dayken gece çok geç saat, kış günü, sokakta kimse yok. Bir tane o zaman lacivert bir Tofaş unutmuyorum.
Bu araç geldi. Çok eksiği var ama yani hangisini görmeyeceksin? Yani hadi desen ki birisini görmeyeceksin ama adam gayet beyefendi. Dedi ki cezaevinden yeni çıktım. Benden bu aracı alırsanız, beni bağlarsanız beni çok zor durumda bırakırsınız. Düşmanlarım var dedi. Yani ne yapacaksın? Düşmanın varsa gel ben koruyayım seni. Yani benim aracımla gezdireyim. Yani bu sonuçta bu kamunun aracı ve seni korumakla görevli. Dedim ki ben bunu bağlamak zorundayım. Beni çok zor durumda bırakırsın dedi ama asla böyle hani terbiye sınırlarına çıkacak bir şey yapmadı. Sadece bakışlarıyla beni öldürdü. Hani yaktın, bitirdin beni der gibi. O ben bak yıllar oldu. Belki 20 yılı geçmiştir. Onun gibi var yani birkaç tane de en çok aklımda kalan budur. Ona işlem yapmak, onun aracını bağlamak üzmüştü beni. Hala da aklımdadır, hiç unutmadım yani.
Diğeri,
Bir aracı bağlamak gerekiyor. Ama bunda artık hiç tasarruf yetkin yok. Çünkü yakalamalı haciz var üzerinde. İçinde bir aile var bu aracın. Dedi ki ne yapacağız dedi. Ya bizi bağlarsan biz böyle kalırız dedi. Alışverişten geliyoruz. Baktım arabanın içi market alışverişi falan. Dedim sorun yok. Gelin dedim beraber. Arabalarını otoparka götürdüm bıraktım. Eşyalarını bizim arabaya koyduk. Evlerine kadar götürdüm bıraktım. Yani güzel bir şekilde de ayrıldık. Teşekkür ettiler yani. Bir farkındalardı ne olduğunun. Böyle şeyler de oldu ama keşke o arabaya rastlamasaydık falan yani. Bazen öyle diyorsun. Bunu yapmaktan kaçınamıyorsun ama keşke rastlamasaydık dediğin zamanlar oluyor. Tabii ki vicdanını etkilemiyor.
ya memur bey şimdi geldim, işte 2 dakika falan. İşe yarıyor mu bunlar?
Yarıyor. Yani 2 dakika diyenin nasıl bunu 2 dakika olarak söylediğine bakıyorsun. Yüz ifadesi, insanın yani görünümü. Bu size yalan söyleyip söylemediği hakkında bir fikir veriyor zaten. Yani çok da despot olmamak lazım. Sonuçta bu memleketin vatandaşı, maksat birilerine acı vermek değil ki.
Şurada bekleyelim de birkaç kişi düşsün dediğiniz oluyor mu hiç?
Ya şurada bekleyin birkaç kişi düşsün, aslında bu oluyor. Evet, nasıl oluyor? Şöyle bir şey var. Bu şöyle açıklanabilir aslında. Kimse sizi buna zorlamaz. Sonuçta siz bir saat diliminde bir göreve çıkıyorsunuz. Akşam eve bir şey getirmeniz lazım.
Yani az ceza yazmışsın, daha çok olması lazım.
Yok, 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 yok. Şimdi onu sormazlar. Yani bunu sormak demek birilerini bir şeye yönlendirmek demektir. Bunu kimse sormaz. Ama siz de bir ağaç gölgesinde oturup akşama kadar mesainizin dolmasını bekleyemezsiniz. Bir işe çıktınız ve kural hatası yapılan yerleri bölgenizde bilirsiniz az çok. Yani şurada duralım da bir görünelim dersiniz. Zaten gören o ihlali yapmaz. Görmeyen de zaten bunu hak etmiştir.
O zaman sizin dediğinize döner. Yani halk veya işte düşünülen şekle döner. Şurada bekleyeyim de birkaç kişi düşsüne döner ama aslında tam olarak da öyle değildir. Siz orada bir şeyleri engellemeye çalışırsınız. Örneğin sabahları görüyorsundur. Emniyet şeritlerinde bir ekip varsa trafik sıkışır. Hiç dikkatini çekti mi? Polis varsa trafik sıkışıyor. Çünkü kimse ihlal yapmıyor, görüyor uzaktan. Emniyet şeridine geçmiyor veya sürekli şerit değiştirmiyor falan. İlerlemiyor trafik. Yani normal olağan şeklinde ilerliyor. Olmadığı zaman garip bir şekilde akıyor. Yani biri orasını kullanıyor, biri burasını kullanıyor falan derken ha o arkadaşlar orada niye bekliyor? Ya birileri düşsün de ceza yazayım diye değil de bir işi bir düzene sokmak için duruyor aslında.
Ya bu soruya linç yememe ihtimalin yok. Kaçarın yok.
Ne ki o?
Kadın, erkek sürücüler. Hangisi daha iyi, daha kötü?
Bu soruyu 20 yıl önce sorsaydın kadın şoförler hakkında olumsuz görüş beyan edilebilirdi. Kadınların yapıları, fıtratları gereği erkeklere göre araç kullanmalarında biraz daha zayıf olduğu düşünülebilir. Ama günümüz koşullarına gelindiğinde erkeklerin birçok rolünü üstlenen kadının yani o kadar erkek kabiliyetlerine ulaştığı görülüyor ki burada kadınların daha kötü sürücü olduğunu söylemek irrasyonel olur. Yani çok iyi kadın sürücüler var. Neden? Kadın çalışabiliyorsa. Kadın erkeğin birçok rolünü üstlendiyse bu araç kullanmak sadece erkeklere mahsus bir şey olmaktan çıktı. Ama önceleri böyleydi. Kadınlar nedir? Evinde oturan, bu işlerden anlamayan insan tipleri olarak algılanırken yıllar önce böyleydi. Bize de sorsanız böyle düşünebilirdik. Düşünürdük. Çok sayıda, çok az sayıda kadın sürücü vardı ama bugün geldiğimiz yerde kadın sürücülerin de gayet iyi olduğu, başarılı olduğunu görüyorum. Bu soruda da bir kıyaslama yapmak veya işte kategorize etmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Ve bunu gerçekten samimi olarak söylüyorum. Yani işte tepki alacağım veya bir...
Ya burayı biraz zorlayacağım. Haberlerde görüyoruz çok sık. Fren yerine gaza bastı. Mağazaya girdi, durağa girdi, yola girdi, kaldırıma çıktı. İşte bilmem kaç kişiyi ezdi. Baktığımızda genelde çok büyük oranda kadın.
Doğru. Doğru. Evet, burası doğru. Bu da nereden geliyor? Onu da kendi kanaatimce açıklamaya çalışayım. Her şeyin bir acemisi var. Dediğim gibi hanımefendilerin fıtratı araç kullanmaya çok uygun değil gözüküyor. Bu da yaşadığı hayat tarzı, günlük hayatta mücadele ettiği gerçeklerle orantılı. Şimdi çalışan bir kadın akşama kadar erkek işi yapan, erkeklere özgü olduğu düşünülen sorumluluklar alan bir kadınla daha böyle rahat bir kadının gaz veya pedalı karıştırması çok karşılaştırılabilecek bir şey değil. Onu gaz veya pedalı karıştıran hanımefendiler daha rahat, işte belki de evinde keyif yapan, ne bileyim Sakin veya nasıl söylenir? O doğru tabiri kullanmaya çalışıyorum da burada çok kıvıramadık herhalde.
Çırpınışını izliyorum.
Ha, izle izle. Ya şimdi burada eğer doğru ifadeleri kullanmasak başımıza çok şey gelebilir.
Ya aslında mantıklı girdin, güzel girdin. Kadınların tarafında yer aldın. Akıllıca bir hareket ama kaçarın yok. Linç olacaksın yani.
Yok, bu gerçek. Yani ben bunu gerçekten böyle düşünüyorum. Erkeğin sorumluluğunu almış, yüklenmiş, bütün eziyetini çeken kadın daha böyle erkeksi davranabiliyor. Bu araç kullanmakta da böyle, sokakta kavga etmekte de böyle, hayatla mücadele etmekte de böyle. Hani bu mücadeleyi etmeyenler gaz pedalıyla fren pedalını karıştırıyorlar zaten. Yani o pedalları karıştıranlar bunun dışında kalanlar olduğunu düşünüyorum. Ya bu konuda fazla da karıştırmamak lazım. Başımız ağrıyabilir yani.
Geçmiş olsun. Son soru. Burada linç yok.